Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karton Box ee... Yo! Neyse arkadaşlar, bugün Karton Box'ın videolarını izleyeceğiz. Çok güzel animasyon videoları var. O zaman ilkini izleyelim.
Süt içince şişkinlik mi yaşıyorsunuz?
Allah belanı ya.
Hafif bir gün geçirmeniz için içim rahat laktozsuz süt için.
Evet abi. Geç kalmış, atladı geldi hemen. Girdi iş yerine. Abi çok üzüldü şu anda. Neden ben de bilmiyorum. Cadı geldi. Süpermen geldi. Paris'te toplandılar. Bunun uykusu gelmiş. Heh. Ama geç kalacak parti değil mi? Adamı paketlediler gidiyor ya. Yanlış yere gelmiş. Arkadaşlar bir tane daha buldum. İzleyelim. Müzik takıyor. Öpüştüler. Ve çiçek atıyorlar. <laughs> Güzel. Zombi evlilik e, nikah aynen. <laughs> Birinin kafası yok arkada. Birkaç kişinin bacakları yok. <laughs> Yağmurlu bir gün. Ee, evet abi. Herhalde karısı ölmüş. Vermiyor. <laughs> Abi çok güzel. Asker yıldığını askerler şey yapıyor. Öpüşüyor. Yani askerler evleniyor. Kesin burada yine kötü bir şey olacak. Abi sen onu kestin. Adam ortadan ikiye kesmiş. Manyak ya. Hı. Yine kötü bir şey olacak. Ya adam burada cesedi çıkmış.
Ne diyor abi? Yine mi evlilik bir şeyi ya? Diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Ne olmuyor? On olduğu için onunla evleniyor. Evet abi. Abi yine mi evlenme yeri? Yüzük yok adamda. Sen bu olana kadar bunlar cesedi çıkmış. Bir tane prensle kurbağa. Öpüşmek istiyor. Öp, öpüştüler. Ve prens oluyor. Yine öpüşüyorlar. <laughs> Yine kurbağa oluyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.